Dövizde düşüş sürüyor ama gıda fiyatlarında, market fiyatlarında zamlar birbiri peşi sıra gelmeye devam ediyor. Bunun sebebi nedir? Döviz düşerken marketlerdeki fiyat artışlarının sebebi nedir?
Şimdi gerçekten dolar 8.28 seviyelerinde işlem görüyor. Doların en büyük düşüş nedeni şu anda sıcak para faize gidiyor. Bundan dolayı dolar gevşiyor. Ancak bu hareket geçicidir. Şimdi gıda fiyatlarına gelirsek gerçekten gıda genelden biz dışa bağımlıyız açıkçası. Örneğin artık doların düşmesi dahi gıda fiyatlarını düşürmüyor. Bu da ülkemizde gerçek enflasyonun %40 seviyelerinde olduğu bir belirtisidir açıkçası. Çünkü döviz gevşediği zaman eskiden gıda fiyatları da gevşiyordu. Şu anda doların gevşemesi gıda fiyatlarını düşürmüyor. Gerçekçi olmak lazım. Şu anda ülkede gerçek enflasyon %40 seviyelerindedir. Açıklanan enflasyon gerçeği yoktur.
Efendim enflasyonla ilgili verileri de söylediniz. Resmi gazetede dün gece yayınlanan orta vadeli programda 2022 için yıllık enflasyonu %9,8'lik tahminlerde bulundular. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Önümüzdeki sene sizce böyle bir enflasyon rakamına ulaşacak mı Türkiye?
Şimdi gerçekten faiz çok yüksek. Faiz şu anda %19 seviyelerinde. Enflasyonun %8, %9'lara düşmesi için faizlerin en azından %10'un altına düşmesi gerekmektedir. Bu da ülkenin gerçeği vardır. Şu anda yabancı yatırımcı ülkesinde %1'le borçlanıyor. Getiriyor dövizi piyasamızda bozduruyor, faize veriyor. %1'i bir hafta içerisinde kazanıyor. Örneğin ya gerçekten faizler çok sıkıntılıdır. Şu anda faizlerin de düşürecek yönde bir beklenti yoktur piyasada açıkçası. Yani yapılan beyanatlar gerçekçi değildir. Gerçekçi olmak lazım. Dediğim gibi enflasyon şu anda ülkemizde %40 seviyelerindedir. Çünkü her sabah kalktığımız zaman Türk lirası her geçen gün eriyor. Eridiği zaman da enflasyonun düşme şansı yoktur. Yüksek faizle bir kere enflasyonun düşme şansı sıfırdır açıkçası yani.
Reşat Bey, faizi düşürdüğümüz zaman dolar yükselecek. Dolar yükseldiği zaman tekrar gıda fiyatlarında, market fiyatlarında artış olacak. Peki Türkiye bu çıkmazdan nasıl çıkar? TL'nin değer kazanması için neler yapılması gerekiyor sizce?
Şimdi açıkçası TL'nin değer kazanması için üretime geçmemiz lazım. Üretime geçmemiz de en az da 10 yılımızı alır açıkçası. Çünkü üretim yapmadığımız için Türk lirası her geçen gün erimeye devam ediyor. Dediğim gibi üretim, üretim diyeceğiz. Şimdi neredeyse tamamen dışa bağlıyız bakıldığı zaman. Her şeyi biz dışarıdan alıyoruz. Yani bir tarım ülkesiyiz. Samanı dahil biz dışarıda alıyoruz ülke olarak. Bu da böyle devam ettiği müddetçe Türk lirası için olumlu konuşma şansımız yoktur açıkçası. Yani burada bir sistem sıkıntısı vardır. Şimdi faizler gerçekten esnafı da vatandaşı da çok zor durumda bırakıyor. Örneğin şu anda piyasamıza sıcak para girişi Olduğu gibi şeye gidiyor, faize gidiyor, piyasaya girmiyor. Piyasaya girerse biz Türk lirası açısından iyi şeyler konuşabiliriz. Ama gerçekçi olmak lazım. Daha çok şu anda sıcak para faize gidiyor. Esnaf da sıkıntılı, vatandaş da sıkıntılı. Örneğin ya şu anda okullar açıldı ama gerçekten aileler de zor durumda. Biz buna şahit oluyoruz. Çünkü alım gücü her geçen gün biraz daha düşüyor. Bu da büyük bir sıkıntıdır. Dediğim gibi yani yüksek faiz şu anda her şeyin anası oldu ülkemizde yani.